Ankara Sanayi Bölgesi'nde henüz çıkış nedeni bilinmeyen yangın paniğe sebep oldu. Yangının çıkış nedeninin belirlenmesi için inceleme başlatıldı. Yangın saat on sekiz otuz sıralarında Yenimahalle ilçesi Ostim Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan inşaat ve yapı malzemelerinin bulunduğu depoda çıktı. Henüz bilinmeyen nedenle çıkan yangını görenler durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Alevler depoyu sararken ihbar üzerine bölgeye çok sayıda itfaiye, sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Yangın itfaiye ekiplerinin çalışması sonucu çevredeki iş yerlerine sıçramadan söndürüldü. Olayda yaralanan olmazken depoda ise hasar meydana geldi. Sanayide bulunan esnaflardan Tayyar Can Göçmen, çalıştıkları sırada duman kokusu geldiğini ve depodan dumanların yükseldiğini, ardından da itfaiyeye haber verdiklerini belirtti. Göçmen, "Büyük ihtimalle kaynakçılar vardı, tadilat yapıyorlardı. Onun kıvılcımı atmış. İtfaiyeyi aradık. Buradaki yanacak malzemeleri çektik. Kovalar ve hortumlarla su atmaya başladık. Ancak yeterli olmadı. Yanıcı maddeler vardı. Yangın onları sardı" dedi. Yangının çıkış nedeninin belirlenmesi için inceleme başlatıldı.